Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Hepiniz inşallah iyisiniz. Ben de Allah'a şükür diyeyim. Şimdi bahçede indim arkadaşlar. Bu büyük kapı kilidi var. Büyük kapının kilidi. Onu kırmışlar arkadaşlar. Onu değiştirmeyi denedim. Bir de onu değiştirirken size bahçenin son halini göstereyim dedim. Arkadaşlar. Allah şükür. Ne çektim. Allah şükür bahçemiz çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar babam bırakmadım bahçe sürme biraz. Babam diyor biraz otlandı. Ben diyorum sürme diyorum. Ağaçların verimi düşer diye sürdürmedim arkadaşlar. Sebep bu. Bu kırsalarda bu toprak şeyini yaptığı zaman da sür, sür, sürdüğü zaman da toprağın altı üstü dediği zaman da toprak, alttaki toprak soğumaya başlar. Soğumaya başladığı zaman sonra ağaçlar olmaya başladı. Başlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle diyeyim arkadaşlar, cümle düzgün kuramadım, kusura bakmayın. Diyorum ki arkadaşlar, bu ağaçlarda toprak sürdüğü zaman sonra ağaçların verimi düşer. Sebebi bu. Toprak, alttaki toprak soğumaya başladığı zaman sonra ağaçlar kökleri soğurur. Üşür. Üşürdüğü, üşüdüğü zaman sonra delik çeksene verimi düşüyor. Arkadaşlar onun için pek sürmüyoruz. Ot olsa da, da biraz otlu bırakıyoruz ki toprağa sıcak tutsun ki ağaçların kökleri üşümesin arkadaşlar. Ne zaman sürmeye başlarız arkadaşlar? Hava ısındığı zaman sonra sürmeye başlarız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar duruyorsunuz. Ağaçların son hali artık ya okuya geçmeye başladı artık. Artık ağaçlara okudu arkadaşlar. Artık oymaya, oymaya başlıyorlar arkadaşlar. Artık arkadaşlar hala toprak ıslak duyuyorsunuz. Diyeceğim konu bu arkadaşlar. Arkadaşlar duyuyorsunuz. Yan komşumun ağaçlar yapraklar döküldü. Çoğu kişinin ağaçların yaprakları çok dökülmeye başladılar arkadaşlar. Öbür bahçede aynısı bunun gibi. Artık o da geçen videoda gördüğünüz gibi ha daha yapraklar, yapraklar dökülmedi. <coughs> Artık şimdi, şimdi dökülmeye başlarlar arkadaşlar. Öbür bahçede. Geçen konu arkadaşlar artık bahçe işler bitti. Sürme de bitti, sulamada da bitti, her şey de bitti. Artık ağaçlar artık okuya geçti. Artık okulda. Babam gece senelerde, gece, gece sene, he, gece sene değil. Evet. S ekti. He. Unuttum arkadaşlar. Hmm. İsmail'in maydanoz. Arkadaşlar maydanoz ekti babam. Hala maydanoz çıkıyor. Arkadaşlar. Babam tekrar orada sarımsak dikti arkadaşlar. Sarımsak çıktı. Biraz aşağıda arkadaşlar. Babam şey ekti ya. Ispanak ekti arkadaşlar. Ispanak yeri aşağı attım babama. Babam dikti. Ispanak tohumu at, oraya attı sürtüm üstünden. Bak yası e, çıkar ya arkadaşlar.
Arkadaşlar ne ekersen onu biçersin ya, doğru. Toprağa ne ekersen onu çıkar, çıkar arkadaşlar. Toprak nakörsüz din, nakörlü. İnsanı yapar, karnını doldurur arkadaşlar. Dediğim gibi ne ekersen onu biçersin. Ne, toprağa ne, ne yaparsan onu alırsın arkadaşlar. Toprak hiç bütün şey yapmaz. Ve verimi verir size. <coughs> Neyse böyle arkadaşlar. Dediğim gibi artık asla okula geçti. Artık bahçe sürmüyoruz. Artık sulamıyoruz. Bahçe sürsek ağaçlar üşüyor. Onun için süremiyorum arkadaşlar. Yan komşumun yan tarlası vardı. Kırıladı bir sene. Kavun ekti arkadaşlar. Kavun kaldırdı. Bahçesini sürdü. Tertemiz etti. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarla sürmek canım istiyor ki tarla sürüp arpa ya da buğday ekmeği. Canım öyle istiyor ki bu tarla bulamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bahçemin sonu hali böyle. Artık bahçe işler bitti artık. Onu söyleyeyim. Onun için bu video çektim arkadaşlar. Artık bahçe işler bitti. Bahçe, bahçe işler yok artık arkadaşlar. Artık ba ya bahçe videosu gelir arkadaşlar. Ba bahçe derken köy videosu. Ne zaman bahçe videosu gelir arkadaşlar, bunu açıklayayım. Şubat'ın sonu, Mart'ın ilk haftalarda artık bahçe işler başlar. Yavaştan yavaştan başlar artık bahçe işleri. O zamanlarda bahçe işleri videolara gelir arkadaşlar. Demezlik yapmaz arkadaşlar. Dediğim gibi o zamanlarda birkaç videolar çekerim. YouTube kanalını boş bırakmam. Bırakma niyetim yok arkadaşlar. Diyeceğim konu bu arkadaşlar. Arkadaşlar işim var. Çabuk çıkmam lazım. Normalde işim olmasa size olsun olsun anlatırım. Bahçe işleri nasıl, ne yapılır, niye şimdi sürmüyoruz, ot bıraksak da dahi. Anlatırım da arkadaşlar. Bir işim var inşaatta. Oraya gitmem lazım. Bu bir. Farklı işim var. Farklı video gelebilir arkadaşlar arada. Size bir sürpriz gibi yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gelecekte video, videoda görüşmek üzere arkadaşlar.